Lazım. Ezberleme, bir temel esasını ezberlemeden, öğrenmeden ilim olmaz ki ya. Einstein de böyle söylüyor. Temel esaslarını kavrayacaksın diyor. Bir de bizim zihinlerimiz bir bilgi öğrendiğin zaman mesela uyuman gerekir bilgiden sonra. Uyuduğumuz zaman beynimiz uyumuyor. Beynimiz gündüz aldığımız o bilgileri onları de yerli yerine yerleştiriyor. Yani daha önce öğrendiğimiz bilgilere göre onlara göre neyi nereye koyacağını biliyor. Hani şöyle düşünün. Mesela gündüz mal geldi dükkana, mağazaya. Akşam satışı kapatıyorsun. Sonra diyorsun ki hadi her şeyi yerli yerine koyun diyorsun. Her çeşit malzemeyi işte o nerededir, onun o ürün nerede var, oraya bir yere yerleştiriyorsun, raflara yerleştiriyorsun. Zihin de bir bilgiyi öğrendiğin zaman uyuyunca onları bir yerlerine yerleştiriyor. Yani bizim zihnimiz böyle çorba gibi toplamıyor beynine bilgileri. Bilgiyi alacaksın, sonra o bilgiyi bakıyorsun bir yerlere yerleştirmeye çalışıyor. Zihnin çalışması bu şekildedir. Hatta bunu talebelikte ben fark etmiştim. Öyle bazı arkadaşlar da fark etmişti. Sonra bunu daha sonra şu işte yakın geçmişte birçok kitapta da gördüm. Diyorlar ki bir bilgi öğrendin. Onun zihninde yerleşmesi için uyuman lazım üstüne. Yani okudun okudun şöyle bir uyudun, uyandın, o yerli yerine yerleşiyor bilgiler. Bizim beynimiz bilgileri öyle bir çorba gibi almaktan hoşlaşmıyor. Ama yani aldığın bilgiyi onu yerli yerine yerleştirmeye çalışıyor. Ama tabii ki şöyle öğrensen, mesela İslam alimleri ilmi o şekil okuyordu. Önce bir özet bir kitap ezberliyorlar. Büyük resmi öğreniyorlar. Sonra daha ayrıntılı bir kitap öğreniyorlar. Daha ayrıntılı bir kitap öğreniyorlar. Ama o büyük resmi bildikleri için hangi bilgiyi nereye koyacaklarını biliyorlar. Aynı şekilde dükkana da hani mal getirdiğin zaman onu aşağı yukarı ilk aldığın zaman her şeyi yerli yerine, grubuna göre hangi ürün grubundaysa ona göre bir yere koysan onu yerleştirmen daha kolay olur. Ama yani ezberlemeden, hiçbir şey öğrenmeden tefekkür edeceğim. Ne tefekkür edeceksin, ne düşüneceksin ya? Böyle bir insan var mı yani hiçbir şey bilmeden bir keşiflerde bir şeyde bulunmuş? Böyle bir şey yok. Bilimde de böyledir, sanatta, sporda da böyledir. 10.000 saat O zaman beynin o bilgiyle, işte o sanatla, sporla, her neyse o alanla ya da zanaatla onunla bütünleşiyor beynin. O kadar emek vermen lazım. Bir tarafı da bu. Şimdi 10.000 saat nasıl vereceksin emek ve bu noktada İslam alimlerinin dikkat çektiği bazı şeyler de var. Mesela gene şu internette, bilgisayarda birçok şey çok çirkin oluyor. Çok çirkin görüntüler oluyor. Yani bu hayasız, ahlaksız manasına değil. Hele şu oyunlarda filan da çok çirkin, dengesiz görüntüler oluyor. Halbuki tabiata baktığımız zaman ya hep güzellik var çevremizde. Bir sanat var, bir estetik var. Bir simetri var. Yani ağaç yapraklarına bakıyorsun, bir ağaç yaprağına bak, bir simetri var. İnsana bak, bir simetri var. Öbür mahlukata bak, kiminde böyle ikili simetri var, kimi de işte çok yönlü de olsa bir simetri var birçok canlıda. Bir güzellik var. Hele şu şeylerde, bu bilgisayar görüntülerinde bir de o çeşit zihnin hoşlanmadığı şeyler var. Gayri tabi şeyler var. İkinci olarak da harama nazar. İmam Şafii diyor ki harama nazar diyor nisyan getirir, unutkanlık getirir. Şimdi gene önceki ulemaya baktığın zaman onlar ilginç şeyler anlatıyor. Mesela bu büyük hadisçiler için deniyor ki günlerce dinliyordu, yani saatlerce hadis okuyorlar. Sonra hepsini tekrarlayabiliyor. Mesela İmam Buhari'ye 10 kişi her biri 10'ar tane hadis okuyorlar. 100 tane hadis. Biraz işte senedini filan karıştırıyorlar. O baştan başlıyor o 100 tane hadisi de. İlkini diyor ki sen diyor şöyle dedin doğrusu bu. Sen böyle dedin doğrusu bu. 100 tane hadisi peş peşe söylüyor. Şimdi ya bu kadar hafıza olur mu insanda? Bizim zamanımızda harama bakma gibi bir musibet var. Mesela Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nde çok kuvvetli bir hafızası var. Ama denir ki ona o dönemde yani şu 1960'ta vefat etti. Ondan önceki yaşadığı döneme baksam bu şekilde böyle açık saçıklık, ahlaksızlık, bu rezillik böyle bir şey yoktur toplumunda. Buna rağmen mesela talebe İstanbul'da bir kayıkla bir gezintiye çıkıyorlar. Şimdi başka iki tane talebe diyor ki hele diyor gözleyelim diyor. Bakalım bu hoca bir bakacak mı sağa sola. İşte başka böyle kadınlar kızlar falan onlar da çıkmış öyle kayıkla gezintiye. Sırayla gözlüyorlar fark etmesin diye. Bakıyorlar ki hiç bakmadı harama.
Bir de onun hani baktı dediğin ne o zamanın yani ne kılıktadır ki? Şimdi şu günümüzde hele böyle toplum hayatında dışarılarda filan gezen insanlar bunlar da nerede hafıza kalacak ki? Şimdi o çeşit gözleme ya bu 28 Şubat dönemiydi. Böyle bir tutuklanma bir şey olmuştu. Ben bir şey yattım böyle biraz içeride. Şimdi mafyacı grup var. Onlar da beni gözlüyormuş ha. Devamlı da şey oynuyor o televizyonda. İşte Kral FM öyle bir televizyon vardı o zaman. Bir şarkı falan var. Bir sürü şarkı da öğrendim artık. Bakmıyorsun ama dinleye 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 kulağına giriyor artık. Normal şeye de sabırlar olmuyor böyle vakit geçmediği için. Çok anlık değişen şey seyretmeleri gerekiyor. Bir gün biri dedi ki hocam dedi hep dedi gözlüğüm dedi hiç dedi bakmıyor ha dedi televizyona taraf. Ama hep böyle rezil bir şeyler var. Şimdi şöyle bir şey yaşamıştım. Bir tarihte bu Tuzla Şifa Mahallesi'nde oturuyordum. Orada bir muayenehanem var. İşte çok böyle Kur'an-ı Kerim'le meşgul olduğum bir zaman böyle 30'lu yaş civarı. Şimdi Bediüzzaman diyor ki ben diyor ya diyordum ki niye hiç insan, hiç kimse sahabeye denk olamıyor daha sonraki insanlar. Sonra diyor bir gün namaz kılıyordum. Ya bir secdede diyor, bir ya da iki secde, şimdi unuttum onun ne dediğini. Birden diyor öyle bir secde ettim ki sanki diyor kalbime de ihtar olundu ki bak sahabe böyle namaz kılardı. Ha o zaman diyor anladım ki bir ya da iki secde diyor yaptım ama bir ayrı bir manevi hal ile. Şimdi namazda Allah'ın huzurunda duruyorsun ya. Allah'ın huzurunda duruyorsun. Namaz müminin miracı. En yakın, Allah'a en yakın olduğun zaman secde halin. Ama hani biz şimdi namaz kılarken ne kadar aklımızda, ne kadar farkındayız ki biz Allah'ın huzurunda durup da namaz kıldığımızın. O diyor ki öyle bir manevi hal yaşadım ki bir de diyor kalbime ihtar edildi. Bak bu şekil namaz kılıyordu sahabi diye. Ha dedim ki diyor hakikaten onlara erişilmez. Şimdi şöyle bir şey oldu. Sadece Kur'an-ı Kerim'le uğraşıyorum. İşte camiye gidiyorum, eve geliyorum. Zaten o mahalle şey yoktu öyle. Hani böyle bir Ortada hani bir böyle çok uygunsuz bir kıyafette kimse gezmiyordu zaten. Zaten ben camiye gidiyorum, geliyorum. Bir de muayenehanem var. Muayenehanemde de kadın muayene etmiyordum ben. Sadece erkek hastalara bakıyordum. Kadın hasta da acil olduğu zaman bakıyordum. Böyle birkaç sene yaptım orada muayenehanecilik. Birkaç tane kadın bakmışımdır. İşte acil, kışın işte gecenin bir vakti hastalanıyor. O çeşit durumlarda ya da acil hemen bakmam gerekiyorsa, yoksa bakmıyordum. Ya bir ara böyle bir şey oldu. Bir zihni berraklık geldi. Ya acayip böyle okuduğum şeyi çok kuvvetle nakşolunuyor beynimde. Hemen kavruyorum. Bir de böyle bir manalar geliyor. Birkaç gün böyle sürdü. Ya bu gene de hani o İmam Gazali'dir, Bediüzzaman'dır ya da büyük alimlerdir. Onlar gibi değildir illaki ya da Buhari'dir. Nerede onlar gibi olacak ama ya bir şey hal oldu yani böyle zihin berraklığı oldu. O hafıza çok acayip kuvvetli, kavrayış çok kuvvetli olduğu bir dönem yaşadım öyle birkaç gün. Sonra benim evde de yani şu anda da televizyon yok. O zaman da babamlarla oturuyordum. Gene televizyon yoktu galiba. Hiç televizyona bakmıyordum yani. Şimdi birkaç gün böyle geçti. Sonra bir akrabaya misafir gittik bir akşam. Haberler var. Haberlerde şeyi hatırlıyorum işte Deniz Baykal böyle siyasi bir şeyler konuşuyorlar. Şimdi o haber okuyan şey de film falan da seyretmez. Sadece haberler var. Ya haber okuyan kadın da öyle çok açık saçık falan değil. Ya bir ara böyle bir bakmışım, haber oldukça bakmışımdır. Böyle bir yani kadının şeyinde bile değilim yani kimdi neydi diye. Yani bir dikkat çekici böyle bir ya şu haram buna da bakılır mı denecek bir şey de yok. Bir şey dikkatimi de çekmedi. Öyle bir baktım işte. Deniz Baykal dünyevi işte siyasi bir şeylerden konuşuyor. Ya arkadaş geldim, bitti. Yok yani o zihni hal geçti. Yani şimdi bir şey okuyorum mesela. Okuyunca bir yoğunlaşmak, dikkatimi yöneltmek vesaire gerekiyor. O bile hani irade olarak elde edilen yoğunlukla, işte dikkat yoğunluğuyla öbürü başka bir şeydi. O çok acayip bir şeydi o. Bir dönem o çeşit bir şey yaşamıştım. Şimdi ha o zaman anlıyorum ki eski alimler öyleydi. Şimdi o sebeple mesela Cumhuriyet döneminde, hele ha bu dönemde ya Ortada yani elle tutulur bir ilmi olan bir kimse var mı? Şimdi meal yapanlara bakıyorsun, Elmalılı Hamdi Yazır, Hasan Basri Çantay, onların meallerini alıyorlar, sadeleştiriyorlar, böyle biraz oynuyorlar. Aha diyor ben meal yaptım. Ya onlardan öğrendin. Yani Elmalı, Hasan Basri. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ayarı. Bir alim olabilir mi abi günümüz şartlarında? Elmalı ayarı bir tefsirci, müfessir olabilir mi? Hasan Basri Çantay ayarı bir meal yapan olabilir mi? Olamıyor. Niye? Yahu arkadaş yani şöyle sokağa çıkıp da gezen büyük şehirlerde ya hiç harama bakmamaya gayret et. Yani bakma zaten hacı olacaksın, bakmamaya dikkat ediyoruz zaten. Ya arkadaş ya yoluna giderken bir şey görüveriyorsun istemesen bile. Ya hani böyle kalbinden hiç böyle ilgi bile duyma. Hayır, o senin zihnini köreltiyor o. Bu sebeple yani ha bu zamanda biri çıkacak da şimdi gerçi yani günümüzde şu eski alimleri bir şey saymayanlar onlar zaten bir şey bir tarafı yok zaten. Elle tutulur tarafı yok. Birçoğu da kötü niyetli de. Hainlik eden de var. Ama nerede yani iyi niyetli olanlar bile eski ulemanın seviyesine yetişmek için ne onlardaki hafıza var bizde, ne onlar gibi İslami iklimde yaşamışız, ne onlar kadar ilime çok gayret sarf edebiliyoruz, ne onlar gibi takva var. Bizde onlar gibi takva, işte Allah'ın böyle vehbi ilim, mevhibelere açık bir kalp nerede olacak bizde ki? O zamanın alim ulemasına bakıyorsun. Yani Buhari şu hadis alimlerine mesela çıkıyor yıllarca öyle bir gayretle uğraşıyorlar ki hadis öğrenelim diye. Şimdi bakıyorsun oturuyor. Ya birçok şahıs da doğru düzgün Arapça bilmiyor, bir bilgisi yok. Hadis hakkında ya hiç hadis bilmeyen adam kalkıyor. Şeyden işte bir tuhaf Hatibül Bağdadi'nin diyor şu kitabında böyle bir şey var. O kitabı hiç görmemiş ha. Geçen biriyle konuşuyorduk. O çeşit bir kitaptan bahsetti. Dedim sen o kitabı gördün mü hiç? Makalelerde okudum diyor. Tabi böyle makalen böyle bilimsel bir şey vermeye çalışıyorsun. Kardeşim müsteşrikler şüpheye düşürmek için hazırladıkları zehirli paketler. Onlardan okumuşsun. Adını bile söyleyemiyor mesela. Hadis kitabı bir şeyler reddediyor. O hadis kitabının adını söyleyemiyor. Çünkü onu bilmiyor. Hiç o kitabı görmemiş. O çeşit müsteşrikler hazırlamışlar bir şeyler. Zehirli bir paketler.
Kimini çarpıtmışlar, bağlamından kopartmışlar. Orada belki reddetmek için söylenmiş bir şeydir. Yani işte bu hadis diye söylendi ama değildir diye söylenmiştir. Onları topluyor. Aha diyor şu kitapta bu var, bu kitapta bu var. Ortaya bir şey döküyor ki ya diyorsun hani o konuda hiçbir fikri olmayan biri diyor ki böyle hadis mi olur diyor. Hadislere bütün güvenini kaybediyor. Ama o kitapları görmüş filan değil. Evet, ilim öğrenmek için önce bir işte himmet büyük olacak. Vakit harcamamız lazım. Yani din mevzunda bir şey söyleyeceksek ya da şimdi İmam Gazali, gene İmam Gazali'den öğrendiğim bir şey var. Bir şeyi tamamlayayım. İmam Gazali'den önce Abbasi döneminde, Memun dönemi, bunlar bir kurumlar oluşturuyor ki bilhassa eski Yunan'ın felsefesi, işte Roma'dan, Hint'ten, İran'dan tercüme ettiriliyor kitaplar. Hatta bu Yunan felsefesi bir daha Batılılara Araplardan geçmiştir. İbn-i Rüşdçülük vardır mesela. Farabi, İbn-i Rüşd. Bunlar Aristo'nun vesaire o filozofların kitaplarını okuyorlar. Arapçaya tercüme ediyorlar. Üzerine hatta bir kısım şerhler, yorumlar da yapıyorlar. Sonra onlardan geçiyor Batılılara. Şimdi bu çeşit bir felsefe, yabancı düşünceler gelmiş İslam toplumuna. Sonra bu İslam toplumunda tuhaf bir kargaşaya sebep oluyor. Şimdi birincisi diyor ki İmam Gazali, onlar diyor o zamanki felsefeciler, mesela Aristo'ya bakıyorsun biyoloji bilimiyle alakalı birçok şey söylemiş, fizik bilimiyle alakalı birçok şey söylemiş. Yani bu çeşit işte fen bilimleri oluyor o felsefecilerde. İnsanlığın tecrübesinden ortaya konmuş olan hikmetli sözler oluyor. Bir de din hakkında görüşler oluyor filozofların. İmam Gazali diyor ki şöyle diyor fitne oluyordu. Onlar şimdi diyor fenle alakalı bir şeyler söylüyor. O zamanın bilgilerine göre işte doğru, kıymetli bilgiler onlar. Onların bir kısmı sonra yanlış oldu ortaya çıksa bile o zamana göre doğru bilgiler. Ya insanlar diyor o bilgileri öğrenince onların diyor bu hikmetli sözlerine de çok itibar ediyor. Yani hikmetli sözlerinde kimi isabetli oluyor, kimi isabetli olmuyor.
Onlara da diyor itibar ediyor. Ya onu da geç, din hakkındaki görüşlerine de diyor. Diyorlar ki bunlar bu kadar akıllı adam olduğuna göre din hakkında söyledikleri de doğrudur. Hani günümüzde mesela Celal Şengör din hakkında öyle herzeler döktürüyor ki yahu hatta bilim olarak da yanlış şeyler söylüyor. Şimdi birkaç reddiye yaptım ona. Biri diyor ki bu bilimde diyor işte neler yaptınız onları diyor bir söyler misiniz? Karşılaştıracağım da Celal Şengör'den. Mesela Celal Şengör jeolog, evrimle alakalı bir şey anlatıyor. Biyolojiyle alakalı. Da kardeşim diyorum ben tıpçıyım. O jeolog. O benim bildiğim o tıbbi bilgi, yani evrim o mevzuları anlamıyor ki zaten. Anlamıyor da zaten. Yani normalde o hastalanınca işte onun şeyi de bu yurt dışında bazı derneklere falan üyeymiş. Böyle bilimle alakalı ben ortaya bir şey koyduğunu bir bilmiyorum. Yani bir şey ortaya koymuşsa da ben bilmiyorum. İşte şu derneğe üye, bu derneğe üye. Yahu adam hastalanınca bana gelecek. Yani o jeoloji profesörü diye hastalansa doktora gelecek, bana gelecek ya da başka bir doktora gidecek. Mesela biyolojiyle alakalı söylediği yanlış, jeolojiyle alakalı söylediğinde kafirliğinden yalan söylüyor. Şu dağ deprem mevzunu böyle birçok programda anlattım onu. Onu da inadına böyle bile bile yalan söylüyor orada da. Ama adam orada işte jeolojide bir şey diye dinle alakalı söylediğinde ciddiye alıyor. Diyor ki işte elit bilmem ne. Şimdi o dönemde de benzer bir fitne oluyor. Bazıları onları reddediyor. Reddederken, din hakkında söylediğini reddederken fen bilimleriyle ilgili söylediğini de reddediyor bazıları. Sonra bu yeni bir fitne olarak geri dönüyor. Kimisi diyor ki bak fen hakkında söylediği diyor doğru. O zaman diyor dinle ilgili söylediği de doğru. Sen onu tenkit ederken diyor sen işte haksızlık ediyorsun. Yani doğru yanlışına bakmadan diyor işte karşı çıkıyorsun. Böyle acayip bir fikir karışıklığı var. İmam Gazali diyor ki ben diyor bu felsefeyi oturdum diyor her gün, o da bir ilim talebe okutuyor. Her gün diyor o derslerimden sonra diyor felsefe kitaplarını okumaya başladım. Böyle bir iki yıl, şimdi unuttum tam kaç yıl dediğini, okudum diyor. O hale geldim ki diyor, o zamanki Araplar içinde felsefeciler de o felsefecilerin en kuvvetlisinden ben daha iyi biliyordum diyor felsefeyi.
Sonra taksim ediyor. Diyor ki bak bunlar diyor fen bilimleriyle alakalı söyledikleridir. Onların diyor dinle bir alakası yoktur. Doğrusu yanlış işte fenli olarak ne kadar doğru bilgi varsa. Şunlar diyor hikmetli sözlerdir. İşte onların şunlar uyar, bunlar uymaz. Zaten din ile alakalı değil onlar da. Sonra diyor din ile alakalı söylediklerinden de 17 meselede o görüşe uyan diyor ehli bid'a olur. 3 görüşleri diyor küfürdür. Onları tasdik eden İslam'dan çıkar, kafir olur diyor. Peki nedir o üç görüş? Birincisi alemin kıdemi mevzu. Diyorlar ki alem ezel olarak vardı. İki, Allah külli şeyleri bilir, ayrıntıyı bilmez, cüz'iyatı bilmez. O da diyor yanlıştır. Çünkü gene Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman şimdi alemin sonradan yaratıldığı çok sabit, açık Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ın cüz'iyatı bildiği de çok açık Kur'an-ı Kerim'de. Üçüncü olarak da diyor haşrin. Onlar cismani olmadığını söylüyor haşrin. Gene Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman haşir cismani olacak. Hani o müşrik getiriyor bir kemiği, diyor ki bunu kim diriltecek? Bunu çürüyüp ufalandıktan sonra. Hani o Yasin suresine geçiyor ya ayeti kerime. Gene ayette buyuruyor ki Allah Teala parmak uçlarına kadar, parmaklarına kadar yeniden yaratacağız, yeniden getireceğiz buyuruyor. Yani cismani olarak yeniden haşr olacağız. Şimdi bu üç mesele diyor küfürdür. Şunlar da diyor ehli bid'a olur onların dediğine inanan felsefecilerin. İşte öbür bilimlerde şu şekilde. Peki günümüzde bilim neyi gösterdi? Günümüzde bilim o üç meselede dinin doğru söylediğini gösterdi. Bilim de oraya geldi. Niye? İşte bu Big Bang. Her şey sonradan yaratıldı. İşte 13,8 milyar yıl önce bir büyük patlamayla. Şimdi kafirliklerinden hiçbir bilimsel delili olmayan, kimi böyle çoklu evrenler, işte paralel birbirinin içine çok çok evren, işte kimi diyor ki yok bu enflasyon teorisi, işte bu şey, hani bu sabun köpüğü gibi işte o çeşit şeyler var. Peki diyorsun öbür evrenler, onlardan bize bir bilgi gelme şansı yok. Yani onları tespit etme, ispat etme hiç böyle bir şey şansı yok. Niye böyle inanıyorsun? Çünkü Allah'ı inkar edecek ya. Açık olan bilgi diyor ki büyük patlama ile zaman, mekan, varlık hepsi yeniden yaratıldı. Yani ilk baştan yaratıldı. Sonradan yaratıldı.
İkinci olarak Allah cüz'iyatı bilir mi? O da çok açık. Gene günümüzdeki bilime baktığın zaman bu Hawking de diyor ki ya diyor büyük patlama olmadan önce ne kadar madde olacak? Ne kadar enerji olacak? İşte bu elektron, nötron, proton onların kütleleri ne olacak? Ne hızla genişleyecek? Bunlar diyor en baştan tasarlanmış. Hümanist bakış deniyor ona. Yani şu dünya, işte güneş sistemi, dünya, dünya üzerinde insanlar işte yaratılıp da yaşayabilecek bir şey olsun diye ta en baştan tasarlanmış. İkinci olarak da inşallah bu üçüncü bölümü, bu sadece ikinci bölüm için anlattım bunu. Üçüncü bölümde anlatmıştım onu. Her bir canlının bir Caenorhabditis elegans diye bir şey vardır. Böyle küçük kurtçuk. Onun az hücresi var diye onda inceliyorlar. Her bir hücrenin ne olacağı en baştan yazılmış. En baştan DNA'ya yazılmış. Ona göre hücreler bölünüyor. Bölündükten sonra farklılaşıyor. Farklı farklı organ, farklı işlev yerine getirmek için. 959 tane hücre. Her birinin ne olacağı en baştan yazılmış. Hangi saatte bölünecek? İşte 48. saatte şu hücre bölünecek. Sonra göç edecek. 72. saate kadar şurada duracak. Orada durduktan sonra işte şu zamanı gelince o hücreler içinde şunlar şunlar kendi içinden ölecek. O da kendi içinden bazı planlanmış ölüm oluyor bazı hücreler için. Dışarıdan tahribatla değil. En baştan yazılı. O kurtçukta yazılı olduğu gibi bizim hücrelerimiz için de yazılı. Yani bizim hücrelerimiz, biz işte bir sperm yumurta birleşiyor, zigot tek bir hücre. Bu başlıyor bölünmeye. Sonra bölündükten sonra DNA eşit bölünüyor, sitoplazma eşit bölünmüyor ama asimetrik bölünüyor sitoplazma. Orada olan protein, messenger RNA ona göre, hatta anneden alınan başka birçok canlıda da o şekildedir. Anneden alınan bir kısım messenger RNA protein ona göre bölünürken de asimetrik bölünür hücre, ona göre başka genler açılır, ifade edilir. Sonra bölündükçe başka başka genler ifade edilir. Bunları 3. bölümde anlatmıştım zannımca. Şu ikinci bölümü yenilemiş oldum. Burada da bilim doğru olduğunu gösterdi. Dinin doğru olduğunu, Kur'an-ı Kerim'in doğru söylediğini, filozofların yanlış söylediğini gösterdi burada da. Ve gene ayet-i kerimede buyruluyor ki bir yaprak bile Allah'ın ilmi olmadan düşmez. Üçüncü mevzu bu. Ahirette haşir mevzu. O artık gaybe iman meselesidir. Yani ahirette işte yeniden diriltileceğiz. Evet.
Bu belki iki bölüm halinde de olabilir de burada biraz böyle karışıklık olmuştu. Daha doğrusu bu Ramazan'a gelince tam böyle gece uyuyup da gündüz uyanık durmaya başlamıştım. Şimdi gece uyumuyorum sahura kadar. Uyku düzeni bozukluğu olduğu için böyle zihin toparlamakta bir zorlanıyorum. Tam böyle beynim buna alışmadığı için şu günler içinde. Bu sebeple biraz dağınıklık olmuştu bu ikinci bölümde. Onun için yeniden yaptım. Selamun Aleyküm.